Arkadaşlar noktanın noktaya göre konumunu işlemiştik. Bunu bildiğinizi düşünerekten şimdi temel geometrik kavramlara geçiyoruz. Doğru, doğru parçası, ışın ve bunların birbirlerine göre durumlarına bakacağız. Şimdi doğru, bakın adı üstünde doğru dümdüz bir çizgi olacak. Doğruyu da bu şekilde göstereceğim. Şimdi önemli olan bu çizgi, bu uzantı. Sınırlı mı, sınırsız mı, nerede bitiyor, nerede başlıyor? Bunlara göre buna isim vereceğim. Doğru diyeceğim, doğru parçası diyeceğim veya ışın diyeceğim. Bakın doğrunun tanımı şudur. İki ucu açık, sonsuza kadar giden, bir daha söylüyorum. İki ucu açık, sonsuza kadar giden noktalar kümesidir. Şu düz çizgimiz noktalardan oluşuyor arkadaşlar. Noktalar yan yana gelerek bu doğruyu oluşturuyorlar. Bir daha söylüyorum. İki ucu açık olacak. Bakın B tarafından, sağ taraftan da sol taraftan da ucu açık olacak ve sonsuza kadar gidecek. Ben bu doğruyu kağıt üzerinde gösteremediğim için, yani uzunluğunu gösteremediğim için sınırlandırmak zorunda kaldım. Ama siz bir geometrik şeklin doğru olup olmadığını anlamak için şunu yapmanız gerekiyor. Bakın burada bir ok işareti var. Burada da bir ok işareti var. Eğer iki tarafında da hani böyle oku atarsanız da gözden kaybolana kadar gider ya, oradan fikir yürütebilirsiniz. Bu taraftan da sonsuza kadar gidiyor. Sol taraftan da sonsuza kadar gidiyor diyebilirsiniz. Şimdi bir daha söylüyorum. Sağdan soldan işte artık doğrunun doğrultusuna göre her iki taraftan da sonsuza kadar gidiyorsa buna doğru denir. İsimlendirirken arkadaşlar iki tane öncülüm var. İki tane durumum var. Bunlardan birincisi, şimdi tekrar hatırlatmak gerekirse bakın nokta neydi? Kalemin kağıt üzerinde bıraktığı ize nokta denirdi. Yani şu. Bu bir noktadır. Bu kadar. Tanımı bu kadar. Noktaları isimlendirirken ben büyük harf kullanmak zorundaydım. Bakın arkadaşlar bu A noktası büyük A, büyük C, büyük F. Hepsinde büyük harf kullandım. Şimdi diyorsunuz ki diyenler var. Hocam A ile B'yi büyük yazıyoruz ama neden D'yi küçük yazıyoruz? Bakın bunlar aynı şeyler değil. Bir daha söylüyorum. Doğruyu isimlendirirken iki farklı yol uygulayabilirim. Bunlardan bir tanesi doğrunun üzerindeki herhangi iki noktayı alabilirim. Bakın nokta diyorum. Herhangi iki noktayı alıyorsam bunları nasıl göstermek zorundayım? Büyük harfle göstermek zorundayım. Veya bakın buradaki küçük d doğrunun adı demektir. Mesela benim adım ne? Burcu. Ha, bu gibi böyle bir şey. Bu doğrunun adı ne? D. D doğrusu. Bakın nokta kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Sadece D diye ifade ettim. Doğruların isimleri ifade edilirken sadece küçük harf kullanılır ya da üzerindeki herhangi iki noktayı kullanacak olursam büyük harfle göstereceğim. Şimdi anladınız mı? Neden A, B büyük, D küçük oluyor? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumum var.
Bakın isimlendirirken şöyle isimlendiriyorum. D doğrusu. Doğrunun kendi adını kullanacak olursam küçük harfle gösteriyorum. D doğrusu diye. Eğer üzerindeki herhangi iki noktayı kullanacak olursam arkadaşlar bakın A'yı da en başa yazabilirim. B'yi de en başa yazabilirim. İster A'dan başlasın ister B'den başlasın. Önemli değil. A'dan başladığımda AB yazdıktan sonra bakın iki harfin üzerine doğru çiziyorum. Yani şunun minyatür halini çiziyorum. Küçük halini çiziyorum. Veya B'den başlıyorum. BA diyorum, üzerine yine doğru çiziyorum. Bakın. Ya da arkadaşlar doğru parçasına gelince bunu neden böyle yaptığımı anlayacaksınız. Çünkü doğru parçasında kapalı olduğu için parantez kullanılıyor. Bakın doğruda iki tarafta açık olduğu için bu şekilde AB yazarak da gösterebilirim veya sadece BA yazarak da gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar nereden başlayıp nereden bittiği belli değil. Bakın bu taraftan da bu taraftan da sonsuza kadar gittiği için ben bunun nereden başlayıp nereden bittiğini bilemiyorum. Sadece şu kağıdın üzerinde gösterebilmek için ben bunu şu böyle sınırlandırdım ama devam edersem bu sonsuza kadar gider. O yüzden başlangıcı ve sonu belli değildir. Başlangıcı ve sonu olmayan bir şeyi arkadaşlar cetvelle ölçemezsiniz. Bunun için sonsuz büyüklükte bir cetvel gerekir ki buna hiç gerek yok. Ölçülemez deriz, işin içinden çıkarız. O yüzden doğrunun boyu ölçülemez. Daha sonra bakın bazı öncülerim var, öncülerimiz var. Bunlar işte aşağıdakilerin hangisi doğrudur, yanlıştır vesaire sorularında çıkabilir. O yüzden iyi bilmemiz gerekiyor. Zaten mantıkla hepsi ortaya çıkıyor. İki noktadan tek bir doğru geçer. Arkadaşlar ben burada D ve E noktalarını aldım. Ve bakın şu siyah çizdiğim benim doğrumu oluşturdum. Şimdi bazı arkadaşlarınız öyle bir doğru çiziyor ki yani şöyle ya da şöyle. Hocam ben doğru çizdim. Arkadaşlar bunlar doğru değil. Doğruyu cetveli koyacaksınız. Cetvel boyunca çizeceksiniz ve dümdüz bir çizgi oluşturacaksınız. Doğru buna denir. O yüzden mesela şu turuncuyla çizdiğim yer hani diyorum ya bir tane doğru geçer diye. Böyle çiziyorsunuz. Çizenler var diyor ki hocam ben ikinci bir doğruyu çizdim. Hayır arkadaşlar bu doğru değil. Bakın doğru olabilen tek şey burada şu siyah çizgi. O yüzden iki noktadan sadece tek bir doğru geçer. Lütfen bunu unutmayalım. Daha sonra tek bir noktadan sonsuz doğru geçer. Arkadaşlar ben burada bir tane A noktası aldım ve A noktasından bir 7-8 tane doğru geçirmeye çalıştım. Bunu devam ettirebilirim. Şu an benim kalemim kalın olduğu için size bunları devam ettirdiğimde burada siyah bir yuvarlak oluşacakmış gibi geliyor. Ama yani doğru böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani siz şunu bilin. Bir tane noktadan sonsuz tane doğru geçer.
Yatay, dikey, şu şekilde veya şu şekilde. İlla benim iki boyutlu düzlemime göre olacak diye bir şey yok. Üç boyutlu düzlemde o noktadan sonsuz tane doğru geçer arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım. Şimdi ışın arkadaşlar okula da getiriyorsunuz. Bu ucundan kırmızı ışık çıkan o lazerleriniz oluyor. Böyle birbirinize tutuyorsunuz ya. Şimdi oraya bastığınız zaman bakın buradan ışın çıkıyor, gidiyor. Siz o ışının sonunu göremiyorsunuz. Aslında o ışın sonsuza kadar gidiyor. Ya da şöyle de ifade edebiliriz. Fen dersinde daha iyi göreceksiniz bu konuyu. Yani herhangi bir havayla veya herhangi bir yoğunlukla karşılaşmadığı sürece aslında o ışın sonsuza kadar gider. O yüzden ışın dediğimdeki lazerden çıkan da zaten o kırmızı ışık ışındır. Işın dediğimizde aklınıza bakın bu gelsin. Başlangıcı belli. Çünkü sizin parmağınızın bastığı yerden o aletin ucundan çıkıyor ama sonsuza kadar gidiyor. Demek ki sonu belli değil. O zaman tanımımızı da buna göre yapmamız lazım. Bakın bir ucu sınırlı. O başlayan yer. Diğer ucu sonsuza kadar gider. O sizin göremediğiniz yer. Noktalar kümesidir. Yani başlangıcı belli, sonu belli değildir arkadaşlar. Şimdi nasıl isimlendireceğiz? Lazerin çıktığı yeri burası kabul edin arkadaşlar. Bakın kapalı, kapalı olması gerekiyor. Şimdi A ne taraftan kapalı? A tarafından kapalı. Çünkü ben neyi öğrenmiştim? Okun olduğu taraf sonsuza kadar gidiyordu değil mi? Burada sonsuza giden yer ne taraf? B'nin olduğu taraf. Bakın çünkü burada ok var. Ne taraf kapalı? A taraf. Sanki şöyle düşünün. Bu doğrunun üzerine şu taşı koymuşuz da burası kapanmış gibi düşünün. Öyle aklınızda tutabilirsiniz. Bakın bu A'dan açık. Pardon. Bu A'dan kapalı. B'den açık. Bu da C'den kapalı. D'den açık. Şimdi isimlendirirken tabii ki üzerindeki iki noktadan isimlendireceğim. Az önce doğruda küçük harf kullanıyordum. Doğrunun adını ifade edebiliyordum ama ışında öyle bir şey yok arkadaşlar. İki tane noktayı kullanmak zorundayım. Bakın ben C noktası biliniyor. Çünkü nereden başladığı biliniyor. Evet biliniyor ama D noktasını ben kendim verdim. Burada da B noktasını kendim verdim. Çünkü doğru parçası ışın ve doğruyu göstermek için muhakkak bir nokta verilmişse bir noktayı da benim kendim vermem gerekiyor. Ki bu size zaten sorularda verilecek, merak etmeyin. Şimdi bunları bir daha yazalım. Ben az önce yazmıştım. Şimdi arkadaşlar AB. AB şeklinde yazıyorum. Veya BA diye de olabilir. Hiç önemli değil. Hangi harften başladığım önemli değil. Şimdi kapalı parantez kullanıyorum arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. A'dan mı kapalı, B'den mi kapalı? A'dan kapalı. A ne taraftaysa bakın kapalı parantezimi adı üstünde kapalı parantez. Nereden kapalıysa oraya koyacağım. A'dan kapalı olduğu için A'yı parantezi sol tarafa koyuyorum.
Gelelim buna. Şimdi bunu sola koydum ama bunu parantezi sola koyacağım. Öyle bir şey yok. Çünkü yine A'dan kapalı. A ne tarafta? Sağ tarafta. O zaman parantezimi nereye koyuyorum? Sağ tarafa koyuyorum. Peki buraya gelecek olursam C var, D var ya da DC diye de isimlendirebilirim. Arkadaşlar nereden açık? Bakın okun olduğu taraftan açık. Nereden kapalı? C'nin olduğu yerden kapalı. Arkadaşlar bu şekilde taş koymuş gibi düşünün demiştim. Nokta şeklindeyse eğer kapalıdır, ok varsa açıktır. Bunu lütfen unutmayalım. O zaman kapalı parantezimi nereye koyuyorum? D'ye mi koyuyorum? Hayır, C'ye koyuyorum. Çünkü C'den kapalı. Bakın sol tarafa koydum. Burada da ne tarafa koyuyorum? Sağ tarafa koyuyorum. Bu arada ışının boyu ölçülür mü? Arkadaşlar ışının boyu ölçülür mü? Şimdi cetvelimi buraya koydum. Çünkü başlangıcı biliyorum. Evet, cetvelimi buraya koydum ama arkadaşlar B'den sonsuza kadar gittiği için sizce bunun sonunu bilebilir miyim? Bilemem. Evet, başladığım yeri biliyorum. Ama bittiği yeri bilemediğim için maalesef ışının da boyu ölçülemez. Boyu ölçülemez. Yani uzunluğu yoktur arkadaşlar. Yani ışının ben ölçemem. Doğruyu da ölçemiyordum. Işını da ölçemiyorum. Şimdi doğru parçasını ölçebileceğim ama. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada doğruda doğru sonsuza kadar gidiyordu. Parça adı üstünde ekmek parçası gibi düşünün. Ekmeği kestiğinizde bir dilim alıyorsunuz değil mi? Ekmeğin bir parçasını alıyorsunuz. Burada da doğru parçasını alacağım. Mesela makasla şuradan ve şuradan kesip bunu alıyorum. Arkadaşlar nereden kestiğim, soldan da sağdan da yukarıdan da aşağıdan artık nereden kesiyorsam nereden kestiğim belli değil mi? O zaman sonu belli, başlangıcı belli. En bildiğim, en belirgin olan geometrik kavram bu bence. Diğerlerini bilemiyordum. İkisi de bir yerlerden sonsuza kadar gidiyordu. Şimdi doğru parçasının tanımı. İki ucu sınırlı. Evet sınırlı. Çünkü ben bunu K'dan ve L'den kestim. Sonsuza kadar gitmiyorlar arkadaşlar. Kesip çıkardım oradan. Bakın doğruda iki taraf sonsuza kadar gidiyordu. Ama bu artık doğrunun bir parçası. Bir dilimi gibi düşünün. O yüzden iki ucu da sınırlı. Hem ben sana söylemiştim. Şu noktayı gördüğünüz zaman muhakkak burası sınırlıdır demiştim değil mi? Bakın ışında sadece bir taraf sınırlıydı. Burada iki tarafta da nokta olduğu için iki taraftan da sınırlı. İki ucu sınırlı. Yani kapalı demek. Taş koymuştuk değil mi? Noktalar kümesidir. Başlangıç ve sonu bellidir. Tabii ki de bellidir. Çünkü nereden kestiğimi, iki taraftan da nereden kestiğimi biliyorum arkadaşlar. O yüzden başlangıcı ve sonu bellidir. Başlangıcı ve sonu belliyse arkadaşlar cetveli başlangıca koyarsanız sonu da biliyorsunuz. Gideceğiniz yeri de biliyorsunuz. O yüzden boyu ölçülebilir. Peki isimlendirirken nasıl isimlendiriyorum? Bakın birincisini isimlendirmek istersem.
KL veya LK. İkincisini isimlendirmek istersem PS veya SP. Şimdi amacım şu. Arkadaşlar K'dan kapalı, L'den de kapalı. O zaman bakın K tarafından da kapalı parantez koyuyorum. L tarafından da kapalı parantez koyuyorum. Fark etmez, önce L'den başladım. Sonra K'ya yazdım. Sonuçta L tarafından kapalı mı? Evet. O zaman buraya da koyuyorum. K'dan da kapalı. Bakın buraya da koyuyorum. PS. Şimdi P'den de kapalı, S'den de kapalı. O zaman iki tarafa da ne koyuyorum? Kapalı parantez koyuyorum. Burada da aynı şekilde iki tarafa da ne koyuyorum? Kapalı parantez koyuyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Çizelim. Bakın bu doğru. Bu ışın. Bu da doğru parçası. Kısaca üstünden geçecek olursak. İki ucu sonsuza kadar gidiyor. Bir ucu sabit. Diğer ucu sonsuza kadar gidiyor. İki ucu sonsuza kadar gitmiyor. İkisi de belli, sonu da belli, başı da belli arkadaşlar. Boyu ölçülemez, boyu ölçülemez, boyu ölçülebilir. Başlangıcı ve sonu belli değil. Başlangıcı belli, sonu belli değil. Başlangıcı da belli, sonu da belli arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Doğru dediğimde her ikisinin ucunda ok olmak zorunda. Işın dediğimde lazeri düşünün. Başlangıcı belli. Yani burası kapalı. Diğer tarafı sonsuza kadar gidiyor. Yani ok. Doğru parçasında ise buradan kesip alıyorum. Kestiğim yerleri bakın kapalı, yani sonsuza kadar gidemediği için iki tarafı da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar doğruları isimlendirme, doğru parçası ve ışın isimlendirme ile ilgili bir etkinlik vardı ama onu sonda yapalım o zaman. Şimdi iki doğrunun birbirlerine göre durumu. Arkadaşlar iki doğru düzlemde farklı, birbirlerine göre farklı durumlarda olabilirler. Ama bizi ilgilendiren bazı durumlar var. Bunlardan bir tanesi paralel doğrulardır. Bakın ortak noktası olmayan, birbirini kesmeyen doğrulardır. Arkadaşlar merdiveni düşünebilirsiniz. Bu merdiveni düşünebilirsiniz. Merdivenin o yanlarındaki uzun tahtalar var ya, onları düşünün. Onlar her zaman birbirlerine paraleldir. Siz bu şekilde veya şu şekilde veya şu şekilde bir merdiven gördünüz mü? Hayır, göremezsiniz. Her zaman aynıdır arkadaşlar aralarındaki uzaklık. Bu yüzden bunlar birbirlerine paraleldir. Paralel doğrular denir. Böyle olamaz mı? Evet, bu şekilde de olabilir. Dikey de olabilir. Bakın yatay da olabilir. Ya da işte farklı açılarda da olabilir. Ama önemli olan arkadaşlar bakın bunun aynısını alıp Buraya götürüyorum. Yani paralel doğrularda şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci doğruyu alıp birincinin üzerine getirdiğinizde üst üste geliyorlarsa bunlar paraleldir. Mesela bakın bunlar paralel mi? Hemen bakalım. Üstüne getiriyorum. Üst üste geldiler mi? Hayır, gelmediler. O yüzden bunlar paralel değildir. Bunlar paralel mi? Hemen bunu alıp bunun üstüne getiriyorum. Paraleller mi? Evet, paraleller. Çünkü bakın çakıştılar, çakışık oldular, üst üste geldiler. O yüzden bunlar paraleldir. Bakın arkadaşlar, şu doğruyu alıp ilerlettiğimde, ötelediğimde diğer doğrunun üzerine geliyor muyum? Evet. O zaman bunlar paraleldir. Aynı şekilde bu doğruyu alıp ilerlediğimde diğer doğrunun üzerine geliyor muyum? Geliyorum. O zaman bakın nedir? Bunlar da paraleldir. Aynı şekilde bunlar da paraleldir. Aslında şunu demek istiyorum. İki doğru arasındaki uzaklık her tarafta da aynıysa bunlar paraleldir. Bakın arkadaşlar, bunlar paralel değil. Çünkü şu noktayla şu noktayı alacak olursak buradaki uzaklıkla sizce şuradaki iki uzaklık birbirine eşit midir? Değildir. O zaman bunlar paralel olmazlar. Ama ikisini de dikey olarak aldığımda bakın şu ikisinin tam şu an ben ayarlayamadım ama siz öyle düşünün. Şu ikisinin arasındaki uzaklıkla şurasının ikisinin arasındaki uzaklık aynı mıdır? Aynıdır. O zaman bunlar paraleldir arkadaşlar. Çok basit. Yine söylüyorum. Birinci alın, ikincinin üstüne taşıyın. Tam üst üste geldiğinde ikincisi görünmüyorsa o zaman bunlar birbirlerine paraleldir arkadaşlar. Bakın paralellik bu sembolle gösterilir. Budur. Merdiven, yana yatmış merdiven gibi düşünün. Yani şunun küçültülmüş hali. Paraleldir arkadaşlar. Paralellik işareti budur. Şimdi nasıl göstereceğiz? Bakın burada da ok var, burada da ok var. Bunun bir D doğrusu olduğunu hepimiz anladık artık. E doğrusu, K doğrusu, M doğrusu, F doğrusu ve S doğrusu nasıl gösteriliyor? Şöyle gösteriliyor. Arkadaşlar D yapıyorum bakın. D paraleldir E'ye. Bu şekilde gösterilir. Eğer size soru köklerinde, soru öncüllerinde D ile E'nin arasına şu işaret koyuluyorsa şöyle okuyacaksınız. D doğrusu E doğrusuna paraleldir. Anlaştık mı? Anlaştık. Burada ise K ile M arasının M'nin paralel olduğunu biliyoruz. Nasıl göstereceğiz? Bakın K ile M nedir? Paraleldir. Paraleldir. Hocam şöyle yapamaz mıyız? Yapamazsınız. Her şeyin bir kuralı var. Böyle yapıyorsunuz. F ile S. Bakın F ile S nedir arkadaşlar? Birbirlerine paraleldir. Peki F ile M birbirlerine paralel mi? Tabii ki de değil. Bunu alıp bunu buraya taşıdığım zaman M'nin üstüne gelmiyor arkadaşlar. Şimdi paralel iki doğru arasındaki mesafe her zaman eşittir. Bunu zaten söyledik. Bakın Şuradan alıp karşıya çizdiğim zaman veya şuradan alıp karşıya çizdiğim zaman veya şöyle geldiğim zaman bakın bu uzunlukların hepsi birbirlerine eşittir. Şimdi aşağıda iki tane doğru verilmiş. Paralel doğrular verilmiş. Benden bunu paralel olarak göstermemi istiyor. Arkadaşlar bakın bu nedir? D doğrusu. Bakın bu nedir? X, Y. Bu şekilde de gösterebilirim. Üzerine ok işareti koyarak da gösterebilirim. Arkadaşlar bunu nasıl göstereceğim? Bakın bir iki noktadan yararlanarak ismini göstermiş. Bir tanesi sadece D doğrusu olarak göstermiş. Fark etmez. Bakın D paraleldir X, Y doğrusuna. Lütfen bunları karıştırmayalım. Bir daha söylüyorum. D doğrusu paraleldir X ve Y doğrusuna. Şimdi paralelliği anladık umarım. Kesişen doğrular. Bunları sorular çözeceğiz. Sorularda daha iyi anlayacağız. Sadece şu an konu anlatımını yapıyoruz. Kesişen doğrular. Arkadaşlar kesiş yol hani filmlerde dizilerde görürüz. Yollarımız kesişti vesaire derler. Karşılaştık anlamında. Burada da aynı şekilde kesişen doğrular muhakkak bir yerlerde kesişecekler. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu değil. Bakın bu paralellikti. Değil mi? Burada doğrultuları farklı olacak ama bir tane noktada kesişecekler. Şimdi iki tane olayım var. Normal kesişen doğrular, bir de dik kesişen doğrular. Arkadaşlar mesela büyüme çağında olduğunuz için kambur oturuyorsunuz ve aileniz sürekli size, ben de söylüyorum, dik oturun diyorum değil mi? Dik yani tabana dimdik bir şekilde durmak. Yani şöyle değil, şöyle değil, şöyle değil, dimdik bir şekilde durmak. Bakın tabana dik bir şekilde, yani bu şekilde durmak. Görüyorsunuz ters T gibi durmak. Taban, siz ve bakın böyle durursanız olmaz. Şu şekilde durursanız olmaz. Dik durmak zorundasınız. İşte öyle düşünebilirsiniz. Birbirlerini bakın arkadaşlar, birbirlerini bu şekilde 90 derece açıları da göreceğiz. 90 derece demek diklik demektir arkadaşlar. Birbirlerini 90 derece ile kesen doğrulara dik doğrular denir. Bakın bir tanesi yatay, bir tanesi dikey olmak üzere bu doğrularımız dik kesişmişler ve aralarındaki açı arkadaşlar 90 derecedir. Bir daha söylüyorum. Az önce size gösterdim. Taban ve siz dik duruyorsunuz. Bakın arkadaşlar ters T oluşmadı mı? Evet. Yani burada sembolleri biz kafamızdan uydurmamışız. Zamanında kafalarından uydurmamışlar. Her şeyin bir kuralı var. Her şeyin çıktığı bir nokta var. Bakın diklik sembolü ters T ile gösterilir.
Nereden geldiğini şimdi anlamış olduk. Diklik sembolü ters T ile gösterir. Biz az önce iki doğru arasında paralellik koyuyorduk değil mi? Burada da eğer bu iki doğru birbirlerine dikse aralarına ne koyacağız? Diklik işareti koyacağız. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. M doğrusu burada ise N doğrusu var. Bakın M doğrusu ile N doğrusu paralel mi? Hayır. Nedir birbirlerine? Diktir. Araya da ne koyuyorum? Ters T koyuyorum. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Bir daha söylüyorum. Birbirlerini 90 derece ile kesen. Bakın birbirlerini 90 derece ile kesen. Bu böyle vermiş. Bakın şöyle de olur. İlla yatay ve dikey olacak şekilde değil. Şu şekilde olur. Ya şu şekilde olur. Yeter ki bu iki doğrunun arasındaki açı 90 derece olsun ve birbirlerini dik kessinler arkadaşlar. O zaman ne diyorum? M ile N nedir? Birbirlerine diktir. Bakın bunları okumayı iyi öğrenmeniz lazım. Şunu okurken şunu söylüyorum. M doğrusu N doğrusuna diktir diyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Hocam peki bunlar da kesişmiş ama dik kesişmemişler. Buna ne diyoruz? Arkadaşlar bunun özel bir adı yok. Sadece şu durumun özel bir adı var. O da diklikten kaynaklanıyor. Burada ise şunu söylüyorum. D ile R kesişen doğrulardır. Bu kadar. Birbirlerini 90 dereceyle kesen doğrulara dik kesişen doğrular. Yani birbirlerine diktir diyorum ve bunların özel bir sembolü var. Diklik sembolünü gösteriyorum arkadaşlar. Ama birbirlerini dik kesmeyen ama muhakkak bir ortak noktası olan doğrulara kesişen doğrular diyorum. Mesela arkadaşlar sorularda, öncüllerde size şu şekilde sorabilir. D doğrusu ile R doğrusunun ortak noktası A'dır. Evet, bu doğru bir öncüldür. Burada doğru söylemiş oluyorum. Şimdi bakın belirgin bir şekilde yazayım. Burası P doğrusu, burası K doğrusu, burası M doğrusu, burası da N doğrusu. Bana demiş ki ifadelerini inceleyelim. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış diyeceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. P ile K paraleldir. Bakın P burası, K burası. Sizce paralel mi? Bence paralel. Çünkü P'yi alıp K'nın üzerine taşıdığımda üst üste geliyorlar mı? Evet geliyorlar. Bakın P ile K'nın arasında burada 1, 2, 3, 4, 5 birim var. Burada 1, 2, 3, 4, 5 birim var. Herhangi iki nokta arasını ölçtüğümde, iki farklı yerden ölçtüğümde ikisi de aynıysa bunlar paraleldir arkadaşlar. P ile K paralel mi? Evet paraleldir. Nasıl gösteriyoruz? Bakın P K'ya nedir? Paraleldir. Anlaştık.
M ile P diktir. M ile P yani doğru dememiş. Bakın doğru demesine gerek yok. Siz zaten M'nin P'nin doğru olduğunu biliyorsunuz. M ile P diktir. Arkadaşlar bakın. Şurada bir T olma söz konusu var mı? Var. Bakın bunlar birbirlerine dik midir? Evet diktir. Zaten biri yatay biri dikey. Dik midir? Diktir. Peki bunu nasıl gösteriyordum? M P'ye nedir? Diktir. K ile N kesişen doğrulardır. Arkadaşlar renkli kalem alalım. Bakın K burası değil mi? N de burası. Herhangi bir diklik söz konusu mu? Hayır. Herhangi bir diklik söz konusu değil. O zaman özel bir durumum yok. Ama bakın ne yapıyorlar? Kesişiyorlar.